Arkadaşlar canlı yayını kapatıp kapatıp duruyorum. Bıktım ya. Yorumları açacağım diye. Buraya da gelin arkadaşlar. Buraya da gelin. Bu evren kimin evreniydi? Bu evren kimin evreniydi dostlar? Yardım edin bana. Kimin evreni bu evren? Kimin evreni bu evren? Oğlum. Oğlum korkuyorum lan. Kimin evreni bu? Bak yakarım ha. Kırabiliyor mu la Petra? Aa, kırıyor. Neden acaba? Kimse yok mu? Kimse niye gelmedi? Niye gelmediler? Heh, geldi kanka. Geldin geldin. Melo Aip. Kankam benim. De bir şey diyeceğim. Allah aşkına. Allah aşkına şu an hangi evrendeyim? Iceland gitme. Iceland git ne? Lan, lan ben nasıl klonlandım? Dostlar bu benim klonum. Falın hangi ekip üyesi? Abo korkmaya başladım lan. Bir dakika, burada klonumu bırakırsam eğer klonumu ben sanıp onu öldürecektir kesin. Bir dakika, o zaman şey yapıyorum hemen. Şu an oh, sakin kal Çınar. Sakin kal, kal Çınar. Al şunu Çınar. Teleport makinelerini makinesini alır mısın artık? Tamam açtım. Açtım açtım açtım. Aa, lan, lan yok olmuş. Burada. O iki P S'in ismi ne? Kırmızı olan. Hatırlamıyorum vallahi da. Blood Sky olabilir mi? Blood Sky evi. Blood Sky nokta evi. Özgür. Blood Sky evi olabilir mi? Var ya Blood Sky ise biz biteriz ha. E, a, a, abo. Dur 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 klon klon klon. Klon klonlarım kendime. Dostlarım kaçma vakti. Rastgele bir evrene giriyorum. Rastgele bir evrene gittim. Gittim valla. Hangi evrene gittim hiç bilmiyorum. Oğlum. Lan burası beşin evreni. A, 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 a. Kanka beş yirmi üç on üçün evrenine geldim. Iceman mi? Iceman gitti oğlum. Oğlum. Şu an beş yirmi üç on üçün evrenine geldim. Oğlum beş yoktur. Şunu beş sandım var ya. Bir dakika lan. Nerede lan benim P D V'm? Ben niye koy korkuyorum ki? Nerede lan benim P D V silahım?
Ne, la, lan Teçkans modu mu yok? Ha burada. Olmasaydı var ya ben bitmiştim şu an. Nerede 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 nerede? Aha. Bir dakika, beş gelecek diye çok korkuyorum. Kanka benim yayından çıkmam lazım. Tamam görüşürüz. Bir şey diyeceğim. Özgür. Özgür. Şu an ben beş yirmi üç on üçün evrenindeyim. Şundan çıkayım hemen. P D V silahı hangisiydi lan? Şu. Gel P D V. Vektör silahını da alacağım. Aa Bobby Gun. Aa bu Bobby Gun değil. Aa minigun. Minigun buldum. Vallahi minigun buldum. Şimdi gel lan Iceman. Mini minigun değilmiş. Minigun değilmiş. Sıkabiliyor muyum bakayım? Sıkamıyorum. Sol tık değil çünkü Allah benim belamı versin. Dostlarım ben bittim. P D V'yi sıkamıyorum. Niye olduğunu biliyorum ama. Tam o zaman şu anlık şey yapabilir miyim? Vazgeçtim arkadaşlar. P D V'sizim artık. P D V'm yok artık. Yapacak bir şey yok. Böyle savaşacağız. Niye korkmayayım oğlum kanka, sana bağış yapabiliyoruz. Yapabiliyorsak yapam. Yok gerek yok ha. Oğlum korkuyorum, nasıl korkayım? Korkmayayım. beş yirmi üç on üçün evrenindeyim şu an. Şu anda beş yirmi üç on üçün evrenindeyim dostlarım. Siz de görüyorsunuz zaten lazer. Bir dakika. Gelirse lazer atacağım ona böyle. Bir dakika. Abo abo. Arkadaşlar şunun Entity'nin kolunu alacağım ben. Lazım olacak çünkü. Entity'nin kolunu... Vayne'in kolu bile var. Vayne'in kolu ve Ellik'in kolu gelmiş. Bu kollar yoktu dostlarım. Bu kollar cidden yoktu. Bakayım. Yok ol. Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Slash game mode bir. Tamam. Boş ver oğlum. Bunlar bizi tanımıyor mu? İstiyorsan ekibi toplayak. Ha Pojava gelebilecek misiniz Pojava? Maske mi tak? Ne oldu? Maske niye takmadım ben? Aa maske takamıyorum sanırım, bakayım. Evet maske takılmıyor. Ya ben öyle diyebiliyorum. Maske takılmıyor şu an bende. Bak. Oyuncak mı yapabiliyorum? Benim bunu denemem lazım. Benim bunu. Lan.
Benim karakter niye aşağı yukarı oynuyor bu arada? Ha geçti tamam. Oyuncak yaptırım. Ya çalışmıyor ya. Zombi oyuncak yapacaktım. Tıklayayım be. Ha. No. Allah beni. Bu eşya bile birine vurursan. Kanka elli iki lan. Oğlum bu elli iki koluna niye? Bir dakika lan. Kanka şuradan maske tak dediğim zaman bak bekle. Maske tak mı diyeceğim. Oyunu çökert dediğimde elime elli iki maskesi geliyor. Bakayım. Evet bak elime elli iki maskesi geldi. Şu an birine vurduğum zaman oyununu çökertebiliyorum ama bir oyuncuya. Minecraft'ını kapatıyorum. Oğlum çok güzel. He gelebilirsen bizi tanıyor muyuz? Biz her şeyi yaparız. Doğrudur kankam. Doğrudur, ne diyeyim artık. Oyunu çökert, bir de oyunu geri getirebiliyorum. Oğlum o beş bir gelsin karşıma. Oyununu çökerteceğim lan onun. Wayne'in kolu ne işe yarıyor? Ateş topu atabiliyor. Klasik. Şöyle bir deneyelim. Bakalım. Hangi tuş? Şuraya tuşu. Evet, ateş topu fırlatıyorum böyle. Kendimi uçurabiliyorum. Uhu. Sonra bir de ne var? Yok. Hayır. Slash. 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 Game mode bir. Game mode bir. Oh be. Bak gene oldu aynı şey. Tamam. Şimdi şu kolu atabilirim. Attım vallahi. Wayne'in kolunu attım. Erlik'in kolunu attım. Sıra geldi en güçlü efsanelerden birinin koluna. <sighs> Arkadaşlar. Işınlayabiliyorum. Baktım kişi kendime. Allah'ım sen, Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim oğlum var ya. Dostlarım ben vallahi bıktım ha. Gel lan buraya. Lazer, lazer atıyor muyum şu an? Atıyorum. Tamam güzel. Al lan o zaman bunları. Güzel. Tamam. Hele bir beş gelsin var ya karşıma. Hele bir gelsin beş. Ne yapacağımı bilirim ben. üç yüz üç blok neymiş? Huş bloğu. Aa ustam gelmiş. Hoş geldin usta. Bak Pojav Launcher'da neler yapabildiğimi göstereyim sana. Lazer atabiliyorum böyle.
Sonra elini indireyim hemen. Bak şöyle bir şey yapabiliyorum. Bobby top atabiliyorum. Metagor yağdırabiliyorum. Woohoo. Bobby ulti var bir de. Kendimi klonlayabiliyorum. Lan, lan klonum. Ha, klonum buradaymış lan. Ödümü kopardım. Smoke bomb atabiliyorum. Smoke bomb bu evrende çalışmıyor mu? Çalışıyormuş o. Bir de kendimi uçurabiliyorum. Bu kadar. Bir de dead thing olabiliyorum. Deprem var. Hızlı. Uhu. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Lan, lan bloğa sıkışmışım. As as. Aleykümselam. Hoş geldin dedim ya zaten. Entity'nin kolunda başka neler yapabiliyorum? Tıklayalım hemen şöyle. Işınlanabiliyorum. Tamam, bunu biliyoruz aga. Ekrana yazı çıkar. Ne yazayım arkadaşlar? Söyleyin. Ne yazayım? Ekranda ne yazsın kırmızı bir şekilde? He? Ne yazsın arkadaşlar? Ne yazsın ekranda? Söyleyin bana, ben de yazayım arkadaşlar. Şu an örnek olması için e, yirmi üç on üç yazayım mesela. Yaz derim ve bakın gördüğünüz gibi yirmi üç on üç. Kyrex yazıyorum o zaman. Ta tıkladım. Ta tıkladım. Kyrex. Kyrex. Bakıyorum hemen doğru yazmış mıyım? Doğru yazmışım. O zaman tamamdır. Yazdım usta. Yazdım. Sen Kadir Lolex değil miydin usta? Niye Kyrex yaptın şimdi? Onun cevabını alabilir miyim? O sırada ustam. Yok. Bir şey değil. Hatta bir daha yapayım. Ne isterseniz yaparım arkadaşlar. Çok kolay çünkü. Ekrana yazı çıkar. O zaman yine Kyrex yazıyorum. Kyrex. Tamam. A, lan Survival'a geçtim. Bekle bekle bekle. Kaç kaç kaç. Elekte elekte. Oğlum var ya. Ne yapacağım lan ben? Arkadaşlar yardım edin. Ne yapacağım ben? Buradan aşağı düşsem var ya bir ölürüm bir ölürüm. Herkes de dalga geçer vallahi benimle. Lan silahları var. Silahları var oha. Tamam sakin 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 sakin. Silahla sıkıyorlar hayvan herifler ya. Ha, görmez o. Oh, son anda kaçtım dostlarım. Son anda kaçtım.
Olur olur. Kadir Lolex eski isminde, tamam. Olur vallahi, kod dosyası verirsen sevinirim. <laughs> Ha, hala duruyor bu arada. Şu an beni bulamıyor ya, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Chat'i kapatayım. Slash game mode game mode bir. Şimdi de saldırsana. Ne oldu, az önce hepiniz peşimden geliyordunuz. Biz intikam severiz kardeşim. Biz intikam severiz kardeşim. İntikam severiz biz. Böyle söyleyeyim kısaca. Hop. Yine gitti. Tamam. Tamam. Özgür, sen niye hiç konuşmuyorsun? Bak ekrana Özgür yazacağım senin için. Bak seni öldür mü? Öl. Öl. Ölsene lan. Ya yok, ölmüyor ya. Aa, Grimace Shake buldum. Arkadaşlar Grimace Shake'i içeyim mi? Bakın elimde böyle görünüyor. Grimace Shake içeceğim şimdi. İçeyim mi Grimace Shake? İçiyorum valla. Sesini açayım biraz oyun. Yo, hiçbir şey de yok. Ay yalan ya. Şuraya geleyim. Ekrana yazı çıkart. Ne yazısı çıkaralım buraya? Ekrana bak Özgür. Kanka öbür hesapta yazı yazamıyorum. Kanka sen misin bu? Melaayep. Melih sen misin? Sen Naber otuz bir N C misin? Aleykümselam. İlk defa bu kadar canlı yayın açtım ve bu kadar kişi beni şey yaptı. Destekledi. Çok teşekkürler. Arkadaşlar beğenirseniz sevinirim ya. Ekran çift tıklayın lütfen. Gelenlerin ismini yazıyorum. Mesela Chaosman gelmiş. Yazıyorum hemen. Ekrana yazı çıkart. Chaosman on beş kırk beş. Yazdım. Buyur. Yazdım.
Sence başka biri? Ha, tamam tamam. Hoş geldiniz. Gelenleri yazıyorum. Gelenleri yazıyorum. Şu an Özgür'ü yazdım. Bir şey değil. Alman Bloody Kyrex. Yani ustam. Geliyorum hemen, klavyeye giremiyorum. Lan! Ben nasıl hayatta kalmaya geçtim? Lan! Dostlarım. Dostlarım. <laughs> Ya.